Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Alparslan Büyük Selçuklu dizisinin pazartesi akşamları izleyicileriyle TRT1 ekranlarında buluşmaya devam ediyor.
Let's go. Yeah. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit.
Dizide gelen haberlerde ilk sezon finalında Akça Hatun karakterini canlandıran Fahriye Evcen'in ayrılma ihtimali ortaya çıkmıştı.
If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9.
4 yıllık dizi arasında Alparslan projesiyle noktalayan Fahriye Evcen başarılı performansı ile göz dolduruyordu.
If the shirt tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter.
Hayranlarından büyük ilgi gören oyuncu geçtiğimiz gün 3 yaşın gününü kutladığı oğlu Karan ile dizi süreci nedeniyle daha az ilgilenebildi.
Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shades, new tracks, like who's that?
Yoğun bir çekim programı olduğu sahnelerde zorlayıcı olduğu Alparslan dizisinin gelecek sezondaki bölümünde Akça Hatun karakterinin olmama ihtimali belirlendi.
I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. Never gonna look back. 'Cause damn, I was built to last.
Kadar 21.
You move slow and I move fast, and that's facts.
bölümlerle yayınlanan Alparslan dizisinin 6. bölümünde daha veda etmesi ve sonrasında yaz arası vermesi planlanıyor.
Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.
Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.